Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Ders Kitabı Sayfa seksen üç Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa seksen üç. Osmanlı Devleti, Rumeli'ye geçince imar faaliyetlerine niçin ağırlık vermiş olabilir? Düşüncelerinizi söyleyiniz. Cevap: Merkezi idarenin gücünü artırmak. Ekonomik olarak hem devletin hem de toplumun refah seviyesini yükseltmek. Kırsal kesimlere ekonomik hareketlilik kazandırmak. Fethedilen bölgelerin Türkleşmesini ve İslamlaşmasını sağlayarak egemenliği kalıcı hale getirmek. Konargöçer Türkmenlerin yerleşik hayata geçmesini sağlamak. Gayrimüslim halkın ayaklanma ihtimalini ortadan kaldırmak. Aralarında kavgalar yaşanan aşiretleri birbirinden uzaklaştırmak. Fetih hareketlerinde sürekliliği sağlamaktır. Avram Galanti, Yahudi göçmeni, şayet Bayezid'in davranışı olmasaydı, İspanya, Aragon, Portekiz ve Sicilya'dan sürülmüş olan Yahudilerin geri kalanları ve İsrail'in hatırası mahvolacaktı. Osmanlı padişahı olan Sultan Bayezid, İspanya kralının Yahudilere yapmış olduğu kötülüğü ve onların ayak basacak yer aradıklarını işiterek merhamete geldi. Vilayetlere yazdığı mektupta, yüksek memurlardan hiçbirinin Yahudileri ortadan kaldırmak veya sürmek gibi bir işe başlamamalarını ve onları namusu gibi kabul etmelerini istedi. Kanunu dinlemeyenlerin ise idam edileceklerini emretti. Portekizli bir şair: Türkiye'de hürriyetin kapılarını açık bulacaksın. Yahudi dininin kayıtsız şartsız serbestliği için meydan bulacaksın. Bu kapılar asla kapanmaz. Orada imanını tazeleyebilirsin. Portekiz'de Yahudiler zorla Hristiyanlaştırılmışlar. Yukarıdaki metinlerden hareketle, Osmanlı Devleti'nin farklı etnik ve dini unsurlara karşı sergilediği tutumu yorumlayınız. Cevap: Osmanlı Devleti farklı etnik ve dini kişilere iyi davranmış. Can ve mal güvenliklerini sağlamış. Dini ibadetlerini yapmalarını ve kültürlerini yaşamaları için kolaylıklar sağlamıştır. Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Sayfa seksen üç Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.